Merhaba, merhaba canım dinleyici. Alarmlar çalıyor, hafta başlıyor. Ben Gökçe Ilgaz. Kim Korkar Hain Pazartesi'den podcast yayınına hoş geldiniz. Bu hafta dikkatimizi bilinçli yönlendirme becerilerimizi ve odaklanma kapasitemizi konuşacağız. Bu kapasitemizi hangi ocağın altını açıp ısıtmak için kullanırsak o ocağın üstündeki yemek pişecek. Eğer hayatınızdaki maddi ve manevi verimliliği arttırmak için küçük bir adım atmaya hazırsanız hemen şimdi başlıyoruz. Böyle bir dörtlü ocak düşünün. Dört gözün üzerinde de bir tencere var ama sadece birinin altını açmaya izinlisiniz. Bir tencerede problemler var, bir tencerede işte geçmişimiz, anılar falan. Bir tencerede kaynaklarımız, potansiyelimiz mevcut. Diğer tencerede de çözümler ve potansiyel bir gelecek var. Acaba hangisinin altını açıp hangi yemeği pişirirdiniz? Biz insanlar sıklıkla bu ocakların hepsinin altını aynı anda açıp hepsini aynı anda pişirmeye çalışıyoruz. Böyle bir tarafımız geçmişi özlerken, geçmiş anıların korkularını üzerimizde taşımaya devam ederken bir taraftan ama böyle anda kalmaya çalışıp nefes egzersizleri yaparız ya da böyle çok yoğun bir spor yaparız mesela. Ve bir taraftan da ama ertesi gün için endişe duyarız. Geleceği düşündükçe paniğe kapılırız ya da heyecan duyarız. İşte bu aynı anda her şeyi düşünüp hepsini düzeltme çabası maalesef çoğunlukla hüsranla sonuçlanır. Zira takdir edersiniz ki aynı anda hem geçmişte hem anda hem gelecekte olmak yani çok gerçekçi bir şey değil. Eğer dikkatimizi çözümlere, kaynaklara, potansiyelimize, güçlü yanlarımıza yöneltirsek gelişip dönüşen alanda bunlardan oluyor tabii. Ama eğer biz sorunlara, geçmişin yüküne, eksiklerimize odaklanırsak işte o zaman hayatımız bir dram sahnesine dönebiliyor. Bir seçim yapmak ve nereye odaklanacağımıza karar vermek bu anlamda çok önemli. Gelin bugün bu konuya yakından bakalım. Bu hafta kendinizi bir gözlemleyin bakalım. Hani nereye odaklanıyorum, sık sık düşüncelerim nerelere kayıyor diye bir dikkatinizi yöneltin. Acaba kendinizi böyle sık sık geçmişi düşünürken mi bulacaksınız? Hani bugünü geçmişle kıyaslarken falan buluyor musunuz kendinizi? Çok yakın arkadaşlarımla sohbet ediyorduk geçenlerde. Biri dedi ki ya ben çok özlüyorum. Hani o lise yıllarımızı çok özlüyorum. Çocuk olmayı, o ilk gençliği gözlerim doluyor. Yani elimde olsa oraya tekrar ışınlanırım. O yılları yaşamak isterim yeniden dedi. Diğeri de dedi ki çok normal yahu, herkes özler. Ay ben şaşırdım. Benim pek öyle bir geçmiş özlemim yoktur samimi olmak gerekirse.
İyi mi kötü mü bilmiyorum, o başka bir podcast'in konusu olsun. Ama belli ki o an her ikisinin de geçmiş ocaklarının altı açık ve o ocak sıcak olduğu için işte özlem, hayal kırıklığı vesaire gibi yemekler pişiyor o anda üzerinde. Dikkatimiz tıpkı bir kameranın merceği gibi aslında. Hani böyle bir odak ayarı yaparız ya kameraya, bir şeye, bir kişiye odaklanır. Ona odaklandığı zaman da arka plan bulanıklaşır doğal olarak. İşte bu nedenle beynimizde de neyi odağa alırsak o alan netleşiyor ve diğer her şey bulanıklaşıyor. Buna psikolojide algıda seçicilik deniyor. Beyin sapımızda yer alan bir sinir ağımız var arkadaşlar. Buraya retiküler aktivasyon sistemi deniyor. Kısaca RAS. Bu RAS denen hikaye bizim beynimizin maruz kaldığı bir mesaj bombardımanı var ya gün içinde, iyi ve kötü bir sürü şey. İşte onun altında ezilmeyelim diye esasında bir süzgeç gibi çalışıyor ve sadece önemli olayları, o konuları, insanları, durumları, mesajları vesaire filtreleyerek hayatı bizim için çok daha kolay bir hale getiriyor. Yoksa ay İzmir'de kaç kaldırım taşı var falan gibi bilgilerin içinde yaşamak durumunda kalmıyoruz. Bizim hiç ilgimizi çekmeyen, bize faydası olmayan şeylerle vakit kaybetmemizi önlüyor ve daha konforlu aslında bir hayat yaşamamızı sağlıyor. Çok kıymetli bir taraftan bu algıda seçicilik hikayesi. Ama acaba işte o filtrenin dışında hep çerçöp ve gerçekten bizim işimize yaramayacak boş şeyler mi kalıyor? O çok önemli. Çünkü şöyle bir durum var. Dikkatimizi biz bir şeye yönlendiriyoruz ya. RAS yani bu retiküler aktivasyon sistemi bu dikkatimizi yönlendirdiğimiz şeye karşı bir hassasiyet geliştiriyor. Odaklandığımız konuya, duruma, kişiye vesaire yönelik bilgileri, uyarıcıları, reklamları, işte metinleri bazen böyle bir şeylerin altını çizeriz ya, neyin bizim ilgimizi çektiğini belirliyor mesela. Konuşmaları, diyalogları duymamızı sağlıyor. Diğerleri de işte aynı bu kameranın odağının dışı gibi bulanık kalıyor hayatımızda. Mesela çok kalabalık, gürültülü bir yerde bile adınız geçtiğinde hemen duyup böyle dikkat kesilmeniz tam da bunun bir ürünü. İşte bir kadın dinleyici varsa mesela aramızda ve deneyimlediyse işte hamile olduğunuzda mağazalardaki hamile reyonlarını fark etmeye başlarsınız. Sanki daha önce orada yoklarmış da bir anda gelivermişler <laughs> gibi gelir insana. Veya işte bir otomobil almayı düşündüğünüzde belki yaşamışsınızdır. Bir anda o markanın otomobilleri böyle sanki her yerdeymiş gibi gelir insana. Veya yeni bir işe girdiğinizde o markanın tabelalarını fark etmeye başlarsınız. Ben gayrimenkul sektörüne eğitimler vermeye başladığımda ne kadar çok ofis ve tabela olduğuna inanamamıştım. Ya hakikaten neredeydi bunlar? Daha önce yoktu bence. Yani bir anda mı açıldı hepsi diye düşündüğümü falan o kadar net hatırlıyorum ki.
İşte bu mekanizma bizim algı filtremiz olarak çalıştığı için nereye odaklanırsak hayatımızda o alanı genişletir, büyütür ve güçlendiririz. Yani hangi ocağın altını açarsak o yemek pişer. Bu çok net. Bu noktada aklıma böyle ünlü bir öykü geldi. Ya eminim bazılarınız zaten duymuştur bunu ama tam da durumu anlattığı için hatırlatmanın bir zararı olmaz diye düşünüyorum. Bir Kızılderili çocuk büyük babasına soruyor. Diyor ki, büyük baba, içimde bir savaş var. Savaşanlardan bir tanesi kötü bir kurt. Genelde korkudan, öfkeden, kıskançlıktan besleniyor ve ben içimde bu duyguları bazen çok yoğun hissediyorum. Diğeri ise iyi bir kurt. Sevgi, umut ve cesaret gibi duygulara sahip ve onları temsil ediyor. Ve bazen gerçekten o kurt savaşı kazanacak gibi hissediyorum. O güçleniyor. Sence benim hayatımda bu kurtlardan hangisi kazanacak diye soruyor. Ve bilge bir cevap veriyor. Bilgece bir cevap veriyor büyük babası. Diyor ki oğlum, hangi kurtu beslersen o kurt kazanacak. İşte acaba diyorum bu hafta siz hayatınızda hangi kurtları besleyeceksiniz? Bir bakmaya ne dersiniz? Canım dinleyicim, bak dün geçti gitti. Ya evet, kesinlikle bize çok şeyler öğreterek geçti. Yani onca harika ya da üzücü şeyi boşuna yaşamış olamayız, değil mi? Yani bunun bir anlamı olması lazım. Ve evet, mutlaka ki var ama maalesef geçmişe odaklanmak genel olarak iyi bir anıysa özlemi, yani böyle bir hasret duygusunu, bir özlem duygusunu, kötü bir anıysa da acı, suçluluk, hüzün gibi duyguları tetikliyor. O yüzden bu duyguların esiri olmamak adına artık buradan alacağımız dersleri alıp kendi eski versiyonumuzu böyle sevgiyle kucaklayıp olanı olduğu yerde bırakmayı öğrenmemiz lazım. Çünkü bu yeni bir odak bulabilmek için şart. Çünkü sen geçmişe baktıkça bugün ve gelecek hep arka planda ve hep bulanık kalıyor. Ah işte yani bu RAS sisteminin işleri bunlar hep. Pozitif düşünme meselesi artık karikatür haline geldi ya. Hani gevşedi, böyle gevşedi de gevşedi, anlamı saptıkça saptı. Ve maalesef günümüz kişisel gelişim hikayesinin de böyle bir klişesi olup çıktı ama şu an konuştuğumuz konu pozitif düşüncenin tam da anlamlı ve sahici kullanım alanını teşkil ediyor esasında. Pozitif olana odaklanmak, sağlıklı bir bakış açısıyla kaynakları ve çözümlere odaklanmak demek. Yani ay her şey çok güzel, Allah'ım hiçbir problem yok falan demek değil de Nelere sahibim, nasıl çözebilirim gibi konulara odaklanmak demek. Olan oldu, her ne olduysa olan oldu artık. Yani olmamış gibi davranıp toksik bir pozitivizme kayacak değiliz. Fakat olanları değerlendirip içinden derslerimizi alıp ileride yeni ocakları yakmak için kaynağı, yakıta çevirmemiz lazım. Mesela ben çok şaşırmıştım ilk duyduğumda ve çok da ilham vermişti bana. Amerika'da melek yatırımcılar bir projeye yatırım yapmadan önce kaç kez battın diye <laughs> soruyorlarmış fikir sahibine. Çünkü her batma hikayesi kendi içinde muazzam dersler barındırıyor ve bu kişinin battıktan sonra tekrar kararlılıkla yola devam ettiğine dair de tabii aslında çok önemli bir bilgi içeriyor. Hani Edison'un hikayesindeki gibi ampulü bulmak için belki 1000'den fazla deneme yaptım. Ama yılmadım çünkü her defasında ne yapmamam gerektiğini daha iyi anladım ve yanlış bir fikri daha eledim diyor ya. İşte aynı o hesap aslında. Ben de bireysel koçluk seanslarımda bilhassa da böyle biraz daha bilinçaltına yakın çalışmalar yaparken sorarım. Daha önce yaşadığın zorluklar olmadı mı hiç derim. Ve elbette olmuştur. Peki derim, bu zorlukları nasıl aşmıştın? İşte bakın şimdi bu soruyla geçmişin problemini değil de kaynaklarınızı düşünmeye başladınız bile. Ben daha önce nasıl başardım? Nasıl satış yapabildim? O hedefleri nasıl tuttum ben? Nasıl daha önce bir iş bulabildim? Nasıl oldu da iyi ilişkiler inşa edebildim? Ne bileyim, nasıl evlenebildim? Nasıl boşanabildim? Nasıl oldu da mesela o çok zorlandığım yemek vardı, tutturamıyordum bir türlü tarifini. Onu yapmayı nasıl öğrenebildim? Araba kullanmayı nasıl öğrenebildim mesela? Bolca sorun kendinize. Ya ben nasıl hayatta kalabildim? Nasıl bu yaşa kadar gelebildim? Hangi becerilerim, inançlarım, yeteneklerim, hangi davranış kalıplarım, hangi alışkanlıklarım, hangi bakış açılarım bana güç verdi, yardım etti? Hatırlayın onları. Bakın bakalım bugün bu saydığınız kaynakları hakkıyla kullanıyor musunuz? Ve lütfen yine kaynaklarınızı düşünün. Yani ben kimlerden yardım almıştım? Neleri öğrenmiştim o dönem? Peki bugün acaba nerede ve kimlerle olmam lazım? Neler yapmak bana iyi gelir? Hangi yeni kararları almaya ihtiyacım var acaba? Yani bugün benim artık hangi kararı almış olmam gerekiyor ki yeni bir sayfa açabileyim? Neleri öğrenmeliyim? Hangi becerileri kazanmalıyım? Kendimi ne alanda geliştirmem lazım? Şimdi ne dersiniz? Yani geçmişi düşünüp durmaktan çok daha geniş ve ferah bir alana açılmıyor mu sizce bu soruların cevaplarını düşünmek? Yani benimle bir koçluk oturumu yapsaydınız aşağı yukarı buna benzer sorular üzerine odaklanacaktık muhtemelen.
Harvard Üniversitesi'nden Dr. Shawn Achor 2010 yılında bir çalışma yapmış. Pozitif odaklanmanın da iş performansını %30 arttırdığını göstermiş. Yani hiç yabana atılacak bir şey değil bu. İş performansının %30 artması bayağı önemli bir gösterge. Ve aynı çalışmada da negatif odaklanmanın stres hormonlarını arttırdığını ve buna bağlı olarak da karar alma süreçlerini paralize ettiğini göstermiş. Zaten aslında biz bunu boş verilecek şeyler bölümünde, bir önceki bölüm yanlış hatırlamıyorsam, orada da, yok iki önceki bölümde anlatmıştım size. Hani bir açıp tekrar dinlemek isteyebilirsiniz nasıl çalışıyor stres hormonu ve beyin diye. İşte bu yüzden hangi ocak sıcaksa o yemek pişer diye metaforlaştırdığım bu yaklaşım tam da bu yüzden hayati bir öneme sahip. Çünkü odaklandığımız şey bizim hayat kalitemiz üzerinde belirgin anlamda etki yaratıyor. Kaynakların dışında odaklanabileceğimiz, yani problemler yerine odaklanabileceğimiz bir başka alanda çözümler alanı. Genellikle çözümler kaynaklardan beslenir. Yani benim bu yeteneklerim var, geçmişten getirdim ve artık üzülüp sızlanmak yerine kaynak olarak kullandığım deneyimlerim var. İşte şu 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 becerilerim var, şu kadar param var, enerjim var, şu kadar zaman ayırabilirim, böyle bir çevreye sahibim, böyle inançlarım var benim. Ben şimdi bütün bunlarla ne yapabilirim? Bu problemin bir çözümü olsa ne olabilirdi? Ve hangi adımların bir an önce atılması gerekiyor? Ve bir de şunları düşünün lütfen. Peki acaba bu problemi çözmüş olmak bana nasıl hissettirirdi? Ya da bu hedefime, illa bir problem olması gerekmiyor, öyle değil mi, kendimiz üzerinde düşünmemiz için? Ya da bu hedefime, bu hayalime ulaşmış olsam neler hissederdim? Hayatımda neler bu gelişmeden olumlu etkilenirdi? Hayatıma hangi yeni renkler acaba dahil olurdu? Veya etrafımda sevdiğim insanlara nasıl bir katkım olurdu? Bütün bu problemleri çözmüş bir ben kim olurdum acaba? Neyi farklı yapardım bundan sonrasında? İşte bu sorularda sizin motivasyon sorularınız. Hani hep diyorum ya bölümlerde, motivasyon dediğin şey bir neden bulmaktan ibarettir. Bu sorular üzerinde düşündüğünüzde de kendi nedenlerinizi bulacaksınız. Neden olmasın? Bu yüzden işte bütün bu problemlerin içine takılıp kalmaktansa dönüp kaynakları düşünmek, çözümü düşünmek çok daha geniş bir alanlara açılmamızı sağlayacaktır. Canım dinleyici, bu hafta nereye bakıp, nereye odaklanıp, nereyi büyüteceksin? Ben de çok merak ediyorum. Hangi çiçeklerini sulayacaksın? Hani dikenleri mi, menekşeleri mi, begonyaları mı? Hangi kurtu besleyeceksin içinde? Hangi ocağın altını açacaksın? Çünkü unutma, hangi ocağı açtıysan o yemek pişecek.
Hatalarına değil, yapabileceklerine, kaynaklarına, potansiyeline umutla odaklandığın harika bir hafta diliyorum. Ocağınızda en güzel yemekler pişsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.